Vakit çok geç artık.
Çok geç.
Sana gelmeye, biz olmaya, seni tatmaya çok geç artık. Seni sevmeye bile geç. Elini tutmadan yürümeye alıştığımdan beri ellerimsiz olmadan yaşamayı öğrendim. Sana sarılmadan uyumayı, gözlerine bakmadan görmeyi, hatta seni öpmeden gülmeyi öğrendim. Başka insanlarla, başka olayların ortasında başka bir ben olmayı.
Bambaşka bir ben.
Ama özledim be, çok bir şey değil de sevilmeyi özledim.
Çok özledim.
Duymayı o sözleri. Hani sen gittin ya, bir damla kanım akmadan ölmeyi öğrendim. Sonra hayal kurmayı, olmadığım masalarda seninle yemek yemeyi öğrendim. Beklemediğin evlere sen oradaymışsın gibi gelmeyi. Aynaya bakıp kendimle dertleşmeyi öğrendim. Sorma bana bir şey. Cevap verecek kadar bilmiyorum hayatı. Hatta yaşamadım bile hiç. Hani sen benim hayatımdın ya, hayatım derdin ya, ben de senin hayatın olurdum sonra. Biz olamadık ki be, birbirimize hayat olamadık. Sen benim hep saklı kalan cennetim oldun. Ben de senin kaçtığın cehennemin. Olsun, üzülmeni istemem. Hem ben de üzülmem böyleyken. Mutlu ol sen. Mutlu bak insanlara.
Hep mutlu ol.
Gül, eğlen. Bak ben böyle de mutlu olurum. Öyle de severim seni. Öyle de beklerim. Ama dedim ya, vakit çok geç artık.
Çok geç.
Biz olmak için, bana dönmen için vakit çok geç. Yemyeşil gözlerinde boğulana dek yüzmem için. Kolumdan tutup kendime çekip öpmek için. Kulağına fısıldayıp da seni seviyorum demek için. Ne bileyim, her şey için çok geç.
Her şey için çok geç.
Yanlış anlardın ya hep beni. Ben de sorgusuz sualsiz bağırırım sana. Artık bunlar için bile çok geç.
Eyvah.
Gidelim hadi yalnızlık. Hatta sen de benimle gelme. Yalnızlık için bile çok geç. Neyse. Bunu dinlersin inşallah. Diyeceğim de dinlediğinde bile çok geç olacak. Umarım anlarsın. Her şey için çok geç. Her şey için.
Her şey için, her şey için çok geç.